Değerli dostlar, bazı durumlar vardır ki haklı çıkmak insanı sevindirmez. Ya gerçekten dedim ya, muhalefete, CHP'ye dair atılan her adımın karşılığı süreçle ilgili bir adım oluyor. Malum İmralı'daki şahıs, şimdi burada ismini söylediğim zaman bazen sosyal medya hesaplarında engelleme falan oluyor. Enteresan bir şey. Hükümet onunla görüşüyor ama biz burada ismini andığımız anda bize yasak geliyor. İmralı'daki şahıs 2019'dan bugüne kadar avukatlarla görüşemiyordu. Bugün avukatları, Asrın Hukuk Merkezi'ndeki avukatlar İmralı'daki şahısla görüşmek için yola çıktı. Bakın, CHP kurultay davası orada o süreç. Hep söylüyorum. Yani Türkiye'de ilginç bir süreç başlatıldı. Bir taraftan örgütle ilgili bir açılım süreci, malum şahısla ilgili bir açılım süreci başladı. Paralelinde sadece CHP'den bahsetmiyorum. Muhalefete yoğun bir baskı başladı. Ve ne zaman İmralı'daki şahısla ilgili, örgütle ilgili bir karar alınsa tam o esnada muhalefetle ilgili aksi yönde bir karar alınıyor. Yani bu kadar yani tesadüf etmesi ve bu arada yani bütün Türkiye ki AKP modelini artık öğrendik. Yani mahkeme dedik ya, bugün en küçük salonu seçmişler. Ya bütün Türkiye'nin dikkat kesildiği tüm davalarda hep bunu yaptılar. İlk defa değil. Yani en küçük salon seçilmiş, avukatlar bile giremiyor ve bu esnada bütün Türkiye bu davalara kilitlenmişken İkizköy'de zeytinliklere dalmışlar. Ya tam AKP modeli, artık ezberledik. Yazık, yazık, ülkeye yazık ediyorlar. Hepinize saygılar sunuyorum.